Sanırım batırdım. Haritadan silinmiş yerleri araştırmaya başladım ve bulduklarım tüyler ürperticiydi. Gizemleri seviyorsanız bunu görmelisiniz. Bu yerler neden saklanıyor? Sadece casus uçakları veya gizli laboratuvarlarla ilgili değil. Nükleer savaştan sağ çıkmak için yapılmış sığınaklardan, dünyayı dinleyen yeraltı üslerinden ve kabuslarınızın hayal edemeyeceği silah deneylerinden bahsediyoruz. Listeye hazır mısınız? Bölge elli bir, Nevada, çölün derinliklerinde yeni nesil savaş uçaklarının doğduğu yer. Kapustin Yar, Rusya, Sovyet Roswell'i, şimdi korkunç füzelere ev sahipliği yapıyor. Pine Gap, Avustralya, C I A ve N S A'in dünya üzerindeki neredeyse her dijital sinyali takip ettiği yer. Oghab kırk dört, İran, yüzlerce metre yerin altına gömülü bir jet üssü. Yulin, Çin, dağ tünellerinin içine gizlenmiş nükleer denizaltılar. Raven Rock, Pennsylvania, kıyamet senaryoları için yeraltı Pentagonu. Porton Down, Birleşik Krallık, bir asırdan fazla süredir dünyanın en ölümcül virüslerini test ediyor. Mezhgorye, Rusya, kapalı şehir, Putin'in kıyamet sığınağı olduğu söyleniyor. Dugway, Utah, biyolojik ve kimyasal silahların merkezi. Thule, Grönland, Arktik buzulların altına gömülü devasa radarlar ve tüneller. Peki nasıl saklanıyorlar? Bulanık uydu görüntüleri, uçuşa yasak bölgeler, eski fotoğraflar, bu yerler dünyamızdan dijital olarak silinmiş durumda. Peki ya yerel sırlar? Ülkenizde daha karanlık bir şeyler saklayan yasak bölgeler var mı? İkinci bölümü ister misiniz? Yorumlara bir Türkiye bırakın ve daha fazla gizem için takipte kalın.